Evet sevgili arkadaşlar, doğrunun analitik incelenmesi konusunun son videosunu çekiyoruz. Bundan sonra yazılı sorular atacağız. Çünkü birinci dönemi e, büyük bir ihtimalle tamamlıyoruz. Yani konular anlamında. Şimdi diyor ki e, O A B C bir kare diyor. Karenin de köşesi de doğrunun üzerinde diyor. Şimdi arkadaşlar biz şuraya A dersek şurası da A'dır, burası da A'dır, burası da A'dır. O halde şu B noktasının apsisi de ordinatı da A'ya A'dır değil mi? Evet peki. Şimdi ben bu doğrunun denklemini yazıyorum. Neydi denklem? X bölü x'i kestiği yer artı y bölü y'yi kestiği yer eşittir bir'di. O halde x bölü x nerede kesiyor arkadaşlar? dörtte artı y bölü y'yi nerede kesiyor? üçte eşittir bir. Peki A'ya A noktası gördüğünüz gibi doğrunun üzerinde kalıyor. Üzerinde ise bu doğru denklemi ne yapması lazım? Sağlaması lazım. Sağlamasından kasıt nedir? E, denkleme giderim ben. X gördüğümde bu noktanın, X gördüğüm yere bu noktanın x'ini, Y gördüğüm yere bu noktanın e, y'sini yazarım. Yani x yerine A, Y yerine de A koyacaksınız. A bölü dört artı A bölü üç eşittir bir. Yapıştır paydayı. üç A artı dört A bölü on iki eşittir bir. yedi A bölü on iki eşittir bir. yedi A eşittir on iki ise A nedir? on iki bölü yedidir. Peki A on iki bölü yedi ise e, bu karenin bir kenarı A'ydı. O zaman alan nedir arkadaşlar? Karenin alanı A kare. Yani on iki bölü yedinin parantez karesi. O da yüz kırk dört bölü kırk dokuz birim kare olarak karşımıza gelecek arkadaşlar. İkinci sorumuzda iki doğru arasındaki açıyı soruyor. Önce eğimleri bulalım öyle. Eğim neydi arkadaşlar? Y'yi yalnız bıraktık. bir eksi x. X'in katsayısı neydi arkadaşlar? Eğim. O zaman buradaki eğim eksi bir. Peki. Şuraya gelelim. Kök üç x eşittir iki artı y. Y'yi yalnız bırakmak için y eşittir ikiyi karşıya attım. Kök üç x eksi iki. Peki buradaki eğim ne? Kök üç. Peki gördüğünüz gibi buradaki eğim negatif. O halde bunun tetası nedir? Büyüktür doksan derece. Yani geniş açıdır. Bunun da tetası küçüktür doksandır. Çünkü eğimi pozitiftir. Eğim pozitifse eğim açısı dar açısı. Eğim negatifse eğim açısı nedir? Geniş açıdır arkadaşlar. Peki hangi e, tanjant teta'nın eksi bir olması lazım? Şimdi arkadaşlar geniş açı hangi açının tanjantı artı bir? kırk beş derecenin değil mi? O zaman bu da e, yüz seksen eksi kırk beş derece olacak. Neden? Geniş açı çünkü. O halde yüz otuz beş derece buradaki açı. Buraya geldik. Hangi açının tanjantı, isterseniz buna iki diyelim, şuna bir, bir, bir diyelim. Hangi açının tanjantı kök üç arkadaşlar? Tabii ki altmış derecenin. O halde bunun açısı da altmış derece. Hemen geldim. X, Y eksenlerini çizdim.
Şimdi şu altmış derecelik olduğuna göre şöyle bir şey. Şurası altmış derece. Öbürü de geniş açılı olduğu için şurası yüz otuz beş derece. Hemen şurayı tamamladım. kırk beş derece. İki doğru arasındaki açı derken şurayı bulacağım ben. Ben buraya alfa dedim. O da nedir? yüz seksen eksi altmış artı kırk beş dereceden, yani yüz seksen eksi yüz beş dereceden yetmiş beş derece olarak karşıma geliyor arkadaşlar. Üçüncü sorumuzda noktanın doğruya uzaklığı. Noktanın doğruya uzaklığı neydi arkadaşlar? Ee, D'ydi. D'de e, neydi? Ee, onu neydi? Alkoy. Alkoy bölü Pisagor'du. Alkoy bölü Pisagor'du. Peki Alkoy da şu. Şu x bu y'ye. Hemen mutlak açtım. X yerine iki, y yerine beş koyacağım. altı çarpı iki eksi sekiz çarpı beş artı üçün mutlağı bölü. Pisagor'da şunların Pisagor'u alınacak arkadaşlar. altının karesi artı sekizin karesi. Devam ediyorum. D eşittir. altı çarpı iki on iki eksi kırk artı üçün mutlağı bölü. Bu ne yapar? altı sekiz on üçgeninden altı sekiz on üçgeninden on ya da altının karesi otuz altı artı sekizin karesi altmış dördün karekökü. Yukarısı ne yapıyor? on iki, üç de burada on beş. on beş eksi kırktan eksi yirmi beş yapıyor arkadaşlar. Bölü burası on yapıyor. Bu da eksi yirmi beş artı yirmi beş olarak çıkıyor. Mutlak değer olduğu için. Bunu da biraz gıdıklarsam beş bölü iki birim olarak biz şurayı bulmuş oluyoruz. Yani bizim noktamız şurası A ikiye beş. Bu noktanın doğru uzaklığı da şu D. Burayı biz beş bölü iki birim olarak e, buluyoruz arkadaşlar. Dördüncü sorumuz e, noktasının doğrusuna uzaklığı kök beş birim ise diyor. Hemen yazıyorum. Şunu x yerine bunu y yerine yazıyorum. E, yani kök beş neye eşitmiş arkadaşlar? Mutlak içinde iki çarpı eksi bir eksi y yerine a koydum. Artı üçün mutlağı bölü kök içinde ikinin karesi artı eksi birin karesinin kareköküne. Şimdi burası kök beş oldu. Şurayı düzenleyelim. Eksi iki oldu. Artı iki artı üç daha artı bir oldu. Yani bir eksi a'nın mutlağı oldu. Burası dört, beş, kök beş oldu. Hemen yapıştırdım içler dışları. bir eksi a'nın mutlağı eşittir beş oldu. Buradan mutlak değer çözümüne göre ne olacak? bir eksi a eşittir beştir veya bir eksi a eşittir eksi beştir. Buradan a eşittir arkadaşlar eksi dörttür. Ya da buradan a eşittir altıdır. Bu değerlerin toplamı diyor o halde. A bir diyelim, buna da A iki diyelim. A bir artı A iki de altı eksi dörtten iki birim olarak karşımıza gelecek arkadaşlar.
Geldik beşinci sorumuza. Burada ne diyor? Doğrular arasındaki e, uzaklık nedir diyor arkadaşlar. Önce bunları bir eşitlememiz lazım. X eksi y artı dört eşittir sıfır. Diğeri de iki y eksi iki x eksi on iki eşittir sıfır diyor. Önce ben şunu bakın iki y ile başlaması lazım. Buradaki eksi bir y. Bunu artı iki yapmak için eksi iki ile çarpıyorum komple. Ne oluyor? Şöyle oluyor. Ee, eksi iki x artı iki y eksi sekiz eşittir sıfır. Alttaki de iki y eksi iki x eksi on iki eşittir sıfır. Biraz daha düzenliyorum bunu. Ee, iki y'yi başa yazıyorum. iki y eksi iki x eksi sekiz eşittir sıfır. Alttaki de iki y eksi iki x eksi on iki eşittir sıfır. İkisini aynı yaptıktan sonra iki doğru arasındaki uzaklık C bir eksi C iki, C'ler farkı yani. Sabitler farkı, sabitler farkı bölü Pisagor. Peki sabitler farkı birini eksi on iki aldım. Öbürünü eksi eksi sekiz aldım. Bunun mutlağı bölü Pisagor'dan ikinin karesi artı yine ikinin karesi. O da arkadaşlar şu artı sekiz yapıyor gördüğünüz gibi. Eksi on iki artı sekiz eksi dört mutlağı artı dört. Burası da dört artı dört kök sekiz yaptı. Bunu da hemen biraz yürüyelim. dört çarpı kök sekiz bölü sekiz oldu diyelim. Şu şunu gıdıklar. Kök sekiz o da iki kök iki bölü iki olur. O da onu tokatlar. Kök iki birim olarak iki doğru arasındaki uzaklığı bulmuş oluyorum. Burada şuna dikkat edeceğiz. Denklemlerin x'li ve y'li kısımların tıpatıp aynı başlaması lazım. Aynı başlamayı sağladıktan sonra en sondaki sabitleri çıkarıp Pisagor'a bölüyoruz. Bu da geometrik yer sorusu. Şimdi ben bir tane A demeyeyim de isterseniz x, y, bütün x ve bütün y'leri tutması için bir x, y seçtim. Bu x, y'nin şuna uzaklığını yazacağım arkadaşlar. O da nedir? Kök içinde x eksi ikinin karesi artı y eksi eksi ikinin karesinin karekökü eşitmiş. Yani bunun buna uzaklığını ve bunun buna uzaklığını yazıyorum. Kök içinde x eksi üçün karesi artı y eksi birin karesinin karekökü. Hemen her iki tarafın karesini alıyorum. Kökle uğraşmıyorum. Burası açıyorum arkadaşlar. Birincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımı iki katı, ikincinin karesi. Burası da y artı ikinin karesi yapıyor tabi. Birincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımı iki katı, ikincinin karesi. Yine şu biliyorsunuz kare kökü kaldırdı. X kare, birinci ikinci çarpımı iki katı eksi altı x artı dokuz. Bu da y kare eksi iki y artı bir. Şimdi x kare, y kare, x kare, y kare birbirini götürdü. Eksi dört x artı dört y artı sekiz burada kaldı. Eksi altı x eksi iki y artı on burada kaldı. Herkesi bu tarafa çağırıyorum denklem olacağı için. Artı altı x eksi dört x artı iki x artı iki y artı altı y Eksi on eksi iki eşittir sıfır. İşte size bu noktalara eşit uzaktaki noktaların geometrik yer denklemi arkadaşlar. Umarım anlamışsınızdır. Bunun peşine hemen yazı sorularıyla devam edeceğiz.